Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane kız tatil macerası olacak, yani yapacak. Sinema gibi, film gibi bir şey zannedin. Ama arkadaşlar videonun sonunda bir şeyler söyleyeceğim ama çok iyi dinleyin. Yapın yani, dediğimi yapın lütfen. Şimdi başlayalım. Ay ya, böyle tatil mesajları yazmışlar herkes. İşte gidebilir miyim falan bir şeyler yazmışlar. Ya ben de tatile gitmek istiyorum. Nasıl gidebilirim bilmiyorum. Şimdi tatil buradan bulalım. Buradan. Evet. Heh. Bunları yaparsak kaydolursak falan bir şey yaparsak tatile bulabilirmişiz. Şimdi başlayalım. Evet, adı soyadı diyor. Sıla Eroğlu yazıyorum. Şöyle Sıla Eroğlu. Ve şifre 0606, yok öyle değil ya. 1 2 3 4 1 2 3 4 yazdık. Sonra kız mı erkek mi, kız. İşte kaydola bastım ve kaydoldunuz ve tatilde buraya bakabilirsiniz. Şimdi resmine bakabilirsiniz. Evet, şuradaki bir ev var. Böyle yeşil olana bakalım. Bastık ve otel. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi gidelim tatile. Ve kıyafetimi hazırlayayım. O tatili buldum. Şimdi başlayalım. Bavulumu hazırladım. Şimdi kartı da aldım. Böyle. Şimdi gidelim. Gidelim, gidelim. Evet. Tatile gidiyoruz. Gidelim bakalım. Çok zor ya. Zaten yakın, gidebiliriz. Evet, ilk önce şuradan bir kart çekeyim. Şuradan şöyle bir dakika. Şöyle. Evet, yaptık. Şimdi gidelim. Gidiyoruz.
Gidelim, gidelim. Evet, geldik uçağa. Şimdi ben şu nereye seçeceğim? Burası olmaz. Ben şuraya seçeceğim. Nereye? Bence buraya seçelim. Ay burası olmasın, yatıyor yani burası. Şöyle oturalım bence. Yok ya, burası çok kötü. Bu neymiş? Bu neymiş? Şöyle. Şimdi gidiyoruz. Geldik. Şimdi inelim. Otelde kalacağız. Ama sadece denizde de gidebilir arabamla. Şunu alalım. Şu otelde gidelim ilk önce. Söyleyelim, kartımı da öldürelim. Paramı verelim işte. Şu valizimi bırakayım. Şöyle nasıl yapılıyor ya? Evet. Dıt. Evet. Şimdi gidelim, alalım otelimizi. Evet, geldik otelimiz. Çıktı. Kapımı kapatayım da ne olur olmaz. Evet, kapattık. Şimdi buraya bir telefon alayım da diyeyim, burada burayı boyamak istiyorum ya. Ben pembeyi çok seviyorum. Pembeyi boyatacağım oraya. Ya bu otelden de gidersem tatilden çıkartabilirler. Ben karışmam ama neyse. Şuraya bakalım. Amca aradı geldi. Şimdi buraya boyattıralım. Evet, girin girin girin. Ben buraya boyattırmak istiyorum pembe.
Tamam hanımefendi, ben gireyim.
Evet, şuraya yapacağım. İlk önce buraya yapacaksınız. Sonra evet, oralardan başlayacaksınız. Hadi başlayalım.
Evet, ilk önce burayı boyayalım pembeye. Çif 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 çif. Çif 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 çif.
Çif. Evet, boyandırdım ve amca gittim. Evet, otelim inşallah çok güzel geçer. Bakalım. Ay akşam oldu, artık yatmam gerek. Şu ışıkları kapatayım ya.
Yoruldum. Ay sabah oldu. Kalkalım artık. Bakayım sabah oldu. Evet, havuza gidelim. Evet, arabamı da alayım. Şöyle. Arabamı da aldım. Ve gidelim. Bavulumu da aldım çünkü orada şeylerimi giyeceğim. Orada havuza girmek için. Arabamı şuraya park edeyim. Şuraya. Şöyle. Park edeyim. Arabamı kilitleyeyim. Ne olur ne olmaz kaçırırlar şimdi. Evet, arabamı kilitledim. Şimdi gidelim. Ay. Şimdi kıyafetimi giyeyim. Bavulumu da getirdim. Giyiyorum. Ay geldim. Kıyafetimi de giydim. Evet, şurada içecek var mıymış? Şöyle bakalım. Kola, sandviç ve bir su varmış burada. Ben kola içmek istiyorum. Ah, çok güzeldi. Tamam. Kapatalım. Şurada bir yatayım. Ay, güneşleyelim. Kremi de süreyim. Evet, şurada oturayım. Ay, serinlik geliyor resmen. Ay. Artık havuzdan gidelim. Eve gidelim. Şuraya binelim. Hadi gidelim. Sonra otelde biraz dururum ve eve giderim.
Evet, otelime geldim. Şuraya arabamı park edeyim. Evet, otelime geldim. Şimdi ne yapayım? Uçakta şey nasıl gidiyormuş şeye? Tamam, ben bu uçakla gidebilirim. Şimdi bavulumu hazırlayayım ve eve gideyim artık. Artık gidelim. Evet, gidebilirim. Evet, geldim artık. Şuraya oturalım. Ah. Evet, evime geldim. Evet, evime geldim. Videomuzun sonuna geldik. Videoma kanalıma abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Lütfen yapın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.